Öyle yalnız koydun ki beni. Sanki yıllardır sevgisiz, sensiz yüreğim. Lütfen bugün son kez kalbinden sev beni. Mevsimin ilk cemresi, ilk açan papatyası, yağmur sonrası doğan güneş gibi. Lütfen bugün son kez kalbinden sev beni. Sanki başka bir gün kalmamış gibi. Yarın fırsatlar tükenmiş gibi. Hemen az sonra, hatta şimdi ölecekmişiz gibi. Dilimden dökülen son arzuya cevap gibi. Lütfen son kez bugün kalbinden sev beni. Tamam, unut verdiğin sözleri. Bırak uçurum kenarında tuttuğun ellerimi. Belli ki bozmuşsun aşk yeminini. Yüreğime idam emri vermiş gibi. Sana aşkı yazan kalemi kırmış gibi. Varsay ki bir lütuf, ömrünün son sadakası gibi. Lütfen bugün son kez kalbinden sev beni. Öyle yalnız, öyle yalnız koydun ki beni. Cansız bir bedenle attın sanki cesedimi. Son kez bir ricam var. Ne olur duy beni. Bari üzerime toprağı öpüp de serp olur mu? Çünkü sevgisiz ölüler bile üşür sevgili. Çünkü sevgisiz ölüler bile üşür sevgili.